Başkanım, Demokrat Parti Kırıkkale İl Başkanı Hayati Çimen. Efendim, e, Sayın Başkanım, seçim çalışmalarınız nasıl gidiyor?
Seçim çalışmalarımız geçenlerde biliyorsunuz Genel Başkanımız gelişiyle beraber başlattık.
Evet.
Ee, Genel Başkanımız geldikten sonra aday tanıtımımızı yaptık. Seçimin startını verdik. Şu anda e, mahalle çalışmalarımız, komite çalışmalarımız devam ediyor. Artı e, özel randevularımız devam ediyor. E, biliyorsun bir de seçim bürosu açtık. Bu çalışmalarımız devam ediyor.
Sayın Başkanım, hemen devreye gireceğim. E, adayınız çok faaliyetli çalışıyor, siz de faaliyetli çalışıyorsunuz. Kırıkkale kamuoyunda da en çok siz çalışıyorsunuz görüküyor. Ne yapıyoruz efendim?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz ki biz e, tabanı olan bir partiyiz.
Evet.
Bir, e, şu anda da çalışmalarımızın tek amacı unutulmuşlara, küsmüşlere, bunlara uzanıyoruz. E, en önemli noktalardan birisi bu. Bizim çalışmalarımızın içerisindeki diğerleri de esnaf ve bizim partimizde daha öncesinden görev almış, biliyorsun ben o konuşmamda da bahsettim. Yani e, aramıza katılın, davet ediyoruz. Bizimle beraber olun. Yani biliyorsunuz ki son günlerdeki AK Parti'nin olayındaki olaylar var. Bunlardan mesela bir tanesi Hacı Filiz istifa etti. Niye istifa etti? Gitmişti oradan milletvekili aday olmuştu. Bu istifasının altında yatan işte Kırıkkale'deki olaylardan biri de budur. Yani herkes gittiği yere geri tek tek dönecek. Biz bunda rahatız.
Bizim kapımız açık diyorsunuz.
Bizim kapımız A'dan Z'ye açık. Ben ne diyorum? Kırgın ve küskünlere gidiyorum. Onları dengelemek için elimden gelen çalışmaları sürdürüyorum. Ve başkanım da, belediye başkanı da hakikaten iyi çalışıyor. Yönetimdeki arkadaşlar da iyi çalışıyorlar. Allah razı olsun. Herkes üstüne düşen görevi yapıyorlar. Bizim en kısa zamanda gerçekten söylüyorum, yine böyle bir kalabalık toplantı yapacağız. Yakında sürprizlerimiz olacak, katılımlar olacak ve e, ilçe belediye başkanlarıyla, ilçe e, belediye başkanı adaylarıyla, daha doğrusu il genel meclisi üyelerimizi halkımıza e, sizlerin huzurunda takdim edeceğiz.
Evet Sayın Başkanım, hemen Türkiye gündemine geçeceğim. Son zamanlarda bakanların istifası olsun, Türkiye'nin gidişatı olsun. Siz nasıl bakıyorsunuz?
Vallahi ben şunu söyleyeyim, midem bulanıyor tek kelimeyle. Midem bulanıyor. Neden derseniz e, işte o günkü genel başkanın konuşmasında da ben zikretmiştim ama tabii bu gazetelerde beyan etmedi yani. AK Parti kara parti oldu diyor. Kimisi ayakkabı partisi oldu diyor. Ben yine kara diyorum yani. Bu çalışmalar yani bize sıkıntı veriyor. Demokrasi diyorlar. Demokrasi görmüyoruz. Demokrasi olacak, biz bunlar yapacağız. İşte parayı aklayacağız diyorlar. Biz bunları kurtaracağız. Şöyle televizyonları izledikçe var ya midem bulanıyor. Ben vatandaşa şunu söylemek istiyorum. Gerçekten, gerçekten kimseye inanmayın. Doğruları görün. Doğruları görün. Burada bir serceniş var. Bunu fark edin. Neden bu savcılar bugüne kadar AK Parti'nin savcısıydı da, AK Parti'nin görevlileriydi de, bin küsür tane polis bunların görevlisiydi de birdenbire değişti?
Bu düğmeye nereden basıldığı bence yani e, şu anda hizmet noktasında söylüyorlar da bana göre hizmet noktası değil. Bu bana göre Amerika'nın e, altınların üzerindeki oynadığı oyun gibi geliyor. Yani ta İran'dan geliyor. Biliyorsun yani İran'ın bizimkiler iyi geçinmeye çalışıyorlardı ama İran bunlarla da bu hareketi yapmaya çalışıyordu beraberce olalım diye. Ama bunu dünya takip ediyor. Çünkü Amerika'nın oyunları bizim bugüne kadar nasıl P K K ile Amerika oynadıysa bizimle aynısı Amerika şimdi tutuyor. Bu konularda da bizimle oyun oynuyor.
Peki.
Bunu fark etmedi benim e, Sayın Başbakanımız. Eğer fark etseydi, eğer fark etseydi, eğer fark etseydi bunlara kulak asmazdı, yoluna, yoluna devam ederdi.
Çözüm ne olur peki?
Ama şu anda yaptığının farkında değil, bilinçli değil, ehil değil yani. Çıraklık daha halen devam ediyor. Usta olamamış.
Peki çözüm ne olur efendim?
Çözüm, ben şunu söylüyorum. Çıkacak, suçluları kendi eliyle teslim edecek, kamuoyuna teslim edecek. Ben buyum diyecek, bütün millet de takdirini geri toparlayacak bana göre. Ama ben bunu göremiyorum, daha hala suçlar savunuluyor, savunuluyor. Bu da midemizi başta söyleyeyim bulandırıyor. Yani şu anda Türkiye'de bir hükümet sorunu var.
Evet.
Anladım. Hükümet sorunu var. Bunu da ben şöyle değerlendiriyorum. Giden geri dönmesi lazım. Partinin ne olduğunu görüp dönmesi lazım.
Biz ne diyoruz peki siz Demokrat Parti olarak
Biz Demokrat Parti olarak nasıl bağrımızdan gittiysen geri bağrımıza dönün. Bu ev asaletli ve geçmişiyle hizmet etmiş bir evdir.
diyoruz.
Ben hepsini bekliyorum gidenler.
Kapımız açık diyorsun değil mi Sayın Başkan?
Evet.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Saygılar sunuyorum.